Arkadaşlar güzel bir oyunla karşınızdayız. Adı Bank Light Psych. Yanımda kuzenim, yani kimle dövüşüyorsunuz diye sormayın diye. Evet, ellerinde diamond kılıç var yani. Oh oh. Ya üf obo. Aa, cinsel organını elledim bebenin. Ne haber koçum? Artistliğiniz kimi? Artistliğiniz kim oğlum? Adama kafa attım, adam kendinden geçti.
Kanka ben de o ben de adama attım, kılıçım gitti kafa.
Kafa kılıcı varmış. Oo, aferin sana lan. Ah ne oldu lan? Oo, sana attım adamı. Hey ya sapık. Düşümü elliyor bak hele.
Abo. Sapık o. İşte adam sapık.
Ver lan onu. O benim kılıcım. Ya da benim de ol benim ol benim olabilir, olmayabilir. Geberdin anıl lan.
Hayır ben gebermedim. Ma, ma, ben maviyim.
He doğru ya. Lan benim kafam hareket ediyor. Bak kafam hareket ediyor. Anıl. Anıl kafam hareket ediyor. Aferin lan sana. Anam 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 anam. Ah ah. Lan şunu da bir öldüremedin Anıl lan.
Öldürtürüm.
Oğlum benim kafam oynuyor. Kafam oynuyor benim, bak hele. Kafam gidiyor. Kafam gidiyor. Ne lan? Orospu çocuğu. Aa sıçtın Anıl. Onlar çok yukarıya çıkamıyor ki Anıl.
Öyle mi?
Ha.
Vallahi mi çıkamıyor?
Yani çık çıkarlarsa da ayağından vuruyorsun ya.
Ha.
Ben çok kişi öldürdüm, tatil yapacağım. <clears throat> Uçuşa gelin. Oğlum dur, ben havada öldüreceğim adamları. Gelmezler ki oraya.
Kanka benim kılıcımı aldılar. Ben nasıl öldüreceğim?
Adamın eline dokun, alırsın kılıcını.
Bu iyiliğimi hiç unutma.
Tamam.
Hoş hoş. Gülüşümü elleyecek sapa bak hele.
Sapık mı oğlum?
Ne lan? Hani adamı öldürme... O, beni öldürmek için her şeyi yapıyorlar.
Kanka gördün mü, kılınç yukarıda kaldı.
Hani?
Bak.
Ver ver.
Ben olacağım, o benim kılıcım.
Kimin kılıcıymış? Aha. Gördün mü havadan adamlar çok güzel oluyor. Gördün mü? Dişk. Dişk dişk dişk. Oh. Hey. Hoş. Köpek. Lani. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Ne oldu?
Bak kafasını elle, o zaman bırakır sana. Bunun kafasını.
Dur elleyeceğim. Hı. Daha sıfır kişi öldürdük. Adam da çok güçlü ya. Gel lan kafanı elleyeceğim. Dur dur dur. Yes. Artiliğin kim oğlum senin? Hı, hı, hı. Kafasını okşuyorum.
Diamond kılıcı al o zaman.
Diamond kılıç lan sende var ya. Gel lan kafana kafa atacağım. Güm, oha. Yes. Anam. Anam anam. Özür dilerim özür. Lan götler. <coughs> Kanama düşük yaptılar. Bari üçüncüyü öldürseydim.
Video çekiyor muyuz?
Çekiyor. Oh oh. Lan bir de bana kaldı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.